Gençler hoş geldiniz. Bugün denk kesirler, genişletme, sadeleştirme konusunu göreceğiz. Okulda da zaten aktif olarak şu an bu konudasınız. Sesim biraz kötü gelebilir. Biraz rahatsızlığım var ama yine de geri kalmayalım diye video çekeceğim. Zaten konu anlatım kısmı tamamdı. Şimdi soru çözümü kısmındayız. Hiç zaman kaybetmeyelim, hemen başlayalım. Kısa bir video olacak. Önümdeki sayfaya bakıyorum. Toplamda 10 tane soru var. Hem sadeleştirme hem genişletme tamamen bilmiş ve öğrenmiş olacaksın. Soruları çözerken aynı anda minik minik de açıklamalar yaparak konu eksiğin varsa da bunları bir yandan telafi etmeye çalışacağım zaten. Birinci soru. Ahmet ve Fatma'nın tuttuğu kartlar üzerinde yazan kesirler birbirine denktir. Dengin manası ne? Tamamen aynı olmasına rağmen farklı şekillerde gösterilmiş anlamına geliyor arkadaşlar. Buna göre A artı B aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi yazıyorum. Bakın A bölü B 20 bölü 30'a eşitmiş. Şimdi sadeleştirme işlemleri yaparak soruyu çözmeye çalışacağım. Ne yapıyorum? Önce ikisinin sonundaki sıfırları siliyorum. Yani aslında A bölü B'ye 2 bölü 3 şeklinde düşünebilirim. Peki ile 2 ile 3'ün toplamı, çünkü bana soru A artı B aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. 2 ile 3'ün toplamı 5 yapacağı için A şıkkı olabilir. Olmayanı bulmaya çalışıyorum. 2 ile 3'ü buldum ya arkadaşlar. Bunu 2 ile çarparsam ne olur? Hem üstü hem altı. Şu an genişletme işlemi yapıyorum. 2 kere 2 4, 3 kere 2 6 oldu. 4 ile 6'nın toplamı da 10 yapacak. Bakın o da B seçeneğinde var. Yetmedi. C ve D hakkını da bulmam lazım. Şimdi mesela 2 bölü 3 bulmuştum. Bunu 2 ile çarptım. Şimdi 3 ile çarpıyorum. 3 ile genişletiyorum. 2 kere 3 6. 3 kere 3 9. Topladığımda ne yapar? 15 yapar. Var mı şıklarda? Hayır. 4 ile genişletmeyi deneyelim. 2 bölü 3. 4 ile genişletiyorum. Hem altı hem üstü. Hem payı hem paydayı yani. 2 kere 4 8. 3 kere 4 12. Topladığımda 20 yaptı. Bakın yine şıklarda yok. 2 bölü 3'ü bu sefer 5 ile genişletiyorum. 2 kere 5 10. 3 kere 5 15. Topladığımda 25 yapar. Evet, D seçeneğinde var. Olmayan tek bir şık varmış. O da C şıkkı 16 oluyormuş. Pratik bir bilgi olsun diye söylüyorum. Şimdi sen buldun buranın toplamını ne buldun? Bak 5 buldun. Burayı ne buldun? 10. Burayı ne buldun? 15. Artık şunun farkına varmalısın. 5, 10, 15, 20 şeklinde gidiyor. Yani demek ki cevabım 5'in katlarından biri olabiliyormuş. Şıklara baktığımda 5, 10, 25 zaten 5'in katı. 16 5'in katı olmadığı için direkt düşünüp işaretleyebilirsin. Geldim ikinci soruma. Yukarıda şekilde boyalı olan kısma denk olan kesir aşağıdakilerden hangisidir? Ben önce kesrimi bulayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 parçaya bölünmüş. O yüzden pay kısmına 10 yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 5 tanesi de boyandığı için pay kısmına da 5 yazıyorum. Yani benim kesmim 5 bölü 10 olacakmış. Sadeleştirme işlemlerini yapalım. En sade haline getirdikten sonra genişleterek şıklara ulaşmaya çalışacağım.
5'i 5'e böldüm. 1, 10'u 5'e böldüm. 2. 1 bölü 2 ne demek? Aslında bu kesir yarım anlamına geliyormuş. Aşağıdaki şıklardan yarım olanı bulmaya çalışacağım. 2 bölü 5 yarım mı? Hayır. 3 bölü 8 yarım mı? Hayır. 4 bölü 10 yarım mı? Hayır. 6 bölü 12 yarım mı? Evet. Neden? Çünkü 12'nin yarısı 6 olduğu için doğru cevabım yarımla beraber D seçeneği olacak. Üçüncü sorumdayım. Verilen kesir aşağıdakilerden hangisine denk değildir diyor. Genişletme işlemleri yapacağız. Çünkü A, B, C, D şıklarında sayıların hepsi birbirinden daha büyük arkadaşlar. Yazalım sırasıyla 4 bölü 7'yi ikisini de 2 ile çarparsak ne olur? 4 kere 2 8, 7 kere 2 14. Bakın A şıkkına ulaşmış oldum. Demek ki A olabilir. Şimdi B şıkkındayım. 4 bölü 7 12 bölü 28 midir? Buna bakıyorum. Bakın 4'ten 12'ye giderken 3 ile çarpılmış ama 7'den 28'e giderken 4 ile çarpılmış. Denk kesirlerde genişletme veya sadeleştirme yaparken paydan paya giderken paydadan da paydaya giderken aynı sayıyla çarpılır ve bölünür. Ama bu payı 3 ile çarparken paydayı 4 ile çarpmış. O yüzden diyorum ki bu bir denk kesir değildir. Burada hata var. Olmayanı sorduğu için de B şıkkını işaretledim. Geldim dördüncü soruma. Yukarıda verilen şekil 1'de ve şekil 2'de aynı kesri gösterebilmesi için şekil 2'de eş parçalardan kaç tanesinin daha boyanması gerekir diyor. Çok güzel, çok tatlı bir soru. Çok iyi dinle bu soruyu. Şekil 1 ve şekil 2'nin paydaları farklı. Niye? Çünkü kare sayıları farklı. Şekil 2'de kaç tane boyanması gerekiyor dediği için bana şekil 2'yi sorduğu için şekil 1'i şekil 2'ye benzeteceğim. Nasıl yapacağım? Önce şekil 1'in bir kesir şeklinde değerini bulayım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yukarıda, 4 tane yatayda. 5 kere 4 20 olacağı için paydaya 20'yi yazdım. Kaç tanesi boyalı? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tanesi boyalı olduğu için 5 bölü 20 yazdım. Sadeleştiriyorum acaba kaça eşit diye. İkisini de 5'e böldüm. 1 bölü 4 kesrini elde ettim. Demek ki şekil 1'de bana gösterdiği kesir aslında 1 bölü 4'müş. Diyor ki bu şekil 2'de de aynı olması için diyor. O zaman şekil 2'nin değerinin aslında 1 bölü 4 olması lazım arkadaşlar. Şekil 2'de toplamda kaç tane bakalım daire kare var? Daire diyorum pardon, kare var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane. Demek ki 16 taneden kaçı boyalı onu bulmam lazım. 4'ten 16'ya nasıl gider? 4 ile çarparak. O zaman 1'i de 4 ile çarpıyorum. 1 kere 4, 4. Yani 16 tane kareden 4'ünü boyamalıyım. Zaten bir tanesini boyamışım. O zaman bana diyor ki geriye kaç tane de aslında boyamalısın diyor. 1, 2, 3 tane daha boyarsam bu iki şekil birbirine eşit olur. 3 tane boyadığım için cevabım B şıkkı oldu.
Geldim 5. soruya. Buna göre K kaçtır diyor. Basit bir soru. 28'den 4'e giderken ne yapıyoruz arkadaşlar? 7'ye böldüğümüz için 49'u da 7'ye bölüyorum. 49'u 7'ye böldüğümde 7 çıkar. Demek ki K sayısı aslında A şıkkı olan 7'ymiş. Basit bir soruydu bu. Neydi? Mantık her zaman aynı. Genişletme ve sadeleştirme yapmak istiyorsan ne yapıyorsun? Aynı sayıyla çarpıp aynı sayıyla bölüyorsun. 6. sorundayım. Aşağıda verilen kesir çiftlerinden hangisi denk kesir değildir diyor. Neydi? Bakacağız. Eğer sayı büyüyorsa aynı sayılarla çarpılacak ya da aynı sayılarla bölünecek. 3'ten 6'ya giderken 2 ile çarpılmış. 5'ten 10'a giderken de 2 ile çarpılmış. O yüzden A seçeneği olabilir. Şimdi B 9'dan 12'ye, 12'den de 16'ya gitmek biraz mantıksız, zor diyelim. O yüzden bunları elimden geldiği kadar en sade hallerini bulacağım. Birbirlerinin aynısı mı diye bakacağım. 9'u 3'e bölüyorum. 3 çıkıyor. 12'yi 3'e bölüyorum. 4 çıkıyor. 12'yi 4'e böldüğümde 3 çıkar. 16'yı 4'e böldüğümde 4 çıkar. Bakın ikisi de 3 bölü 4, 3 bölü 4 mü? Evet. O zaman B seçeneği de olabilirmiş. Şimdi C seçeneğindeyim. Bakın 12 bölü 15, 6 bölü 10. 12'den 6'ya gidilir mi? Evet gidilir. 2'ye bölerek. O zaman 15'i de 2'ye bölmeliyim. 15'i 2'ye böldüğümde 10 çıkar mı? Hayır çıkmaz. Demek ki C denk bir kesir değil. Neden? Üst tarafı 2'ye bölerken alt tarafı 2'ye bölmemiş. Yanlış olanı soruyor. C'yi işaretliyorum. 7. sorudayım. Yukarıda verilen eşitliklere göre A eksi B kaçtır diyor. Hemen yine sadeleştirme ve genişletme yaparak A'yı B'yi bulmaya çalışacağım. Bakalım 4'ten 40'a nasıl gidilir? 10 ile çarparak. O zaman 3'ü de 10 ile çarpıyorum. 3 kere 10 30 oluyor. A sayımı buldum. Hemen yan tarafa yazıyorum. A sayısı 30'dur dedim. Şimdi 9 bölü 15 6'ya eşit diyor. 9'dan 6'ya gidemem. O yüzden şöyle yapıyorum. 9 olabildiğince sadeleştiriyorum. 9'u 3'e böldüm. 3. 15'i 3'e böldüm. 5. 9 bölü 15 aslında 3 bölü 5'e eşitmiş. Şimdi 3'ten 6'ya gitmek daha kolay olduğu için onun hesabını yapıyorum. 3'ten 6'ya giderken 2 ile çarptığımız için 5'i de 2 ile çarparak 10'u elde ediyorum. Demek ki B sayısı da aslında 10'muş. Soru bana diyor ki A'dan B'yi çıkar, yani 30'dan 10'u çıkar, ne kalır? 20 diyor. Arkadaşlar burada bir parantez açıyorum. Bu soruyu çözdüm ama bu soruyu silip başka bir şekilde çözeceğim. Hani bu çözüm yöntemini de bilmeni istiyorum. Şimdi bütün her şeyi siliyorum bakın buradan. Denk kesirlerde içler dışlar çarpımı diye bir şey vardır. Ve içler dışlar çarpımı yaptığında sonuç aynı çıkar. Nedir peki bu? A bölü 40 eşittir 3 bölü 4 diyor ya. Buraya bir çarpı işareti atıyoruz arkadaşlar. Çarpılar hangi uçlarda sayılar varsa onları birbiriyle çarpıyoruz.
Şöyle 40 ile 3'ü çarptığımda ne çıkar? 120. O zaman 4 ile de A'yı çarptığımda 4 ile de A'yı çarptığımda yine 120 çıkmalı. 4 ile neyi çarparsam 120 yapar? 30'u. O zaman A yerine 30 yazabilirim. Aynı şeyi aşağıda yapabilirim. Bakın yine buraya çarpı atıyorum. 15 ile 6'yı çarptığımda 90 çıkar. 9 ile B'nin çarpımı da o zaman 90 olacağı için onları da yan yana yazdım. 9 ile neyi çarparsan 90 çıkar? 10'u. Demek ki B sayısı da 10'muş. A'yı da 30 buldum. 30'dan 10'u çıkardığımda bakın yine 20 kaldı. Tercih senin, hangisi hoşuna gidiyorsa, kolayına gidiyorsa onunla beraber işlem yap. O formülü kullan. 8. soru 72 bölü 96 kesirin en sade hali nedir diyor. Hemen ikisini de 2'ye böleyim. 72'yi 2'ye böldüğümde 36, 96'yı böldüğümde 48. Yine ikisini de 2'ye bölüyorum. 18 bölü 24. İkisi de 3'e bölünür. 18'i 3'e böldüğümde 6, 24'ü 3'e böldüğümde 8. Tekrar 2'ye bölünür. 6'yı 2'ye böldüğümde 3, 8'i 3'e böldüğümde 4. Cevap 3 bölü 4 çıktı. Hocam ben 2'ye önce böldüm, sonra 3'e böldüm, 6'ya bölsem, 12'ye bölsem hiç önemli değil. Görebildiğin hem payın hem paydaya bölünen senin görebildiğin en büyük sayıya bölmen işlemleri kısaltır. Bakın ben 1, 2, 3, 4 işlemde buldum. Sen 2 işlemde bulabilirsin, 3 işlemde bulabilirsin ama sonuç hiçbir zaman değişmeyecek. Her zaman D çıkacak. Sondan bir önceki soruya geldim arkadaşlar. Soru 9. Yukarıda eş parçalara ayrılmış şekillerden hangilerinden boyalı alana karşılık gelen kesirler denktir diyor. A kesri 8 parçaya bölünürken, şöyle aşağı yazayım. 8 parçaya bölünürken 4'ü boyanmış, 4 bölü 8 yani yarım. B ise 1, 2, 3, 4 parçaya bölünürken 3'ü boyanmış. C 1, 2, 3, 4, 5, 6 parçaya bölünürken 3'ü boyanmış. Bak bu da yarım. 6'nın 3'ü. 8'in 4'ü, bu da yarım. Bu ne demek? D'ye bakmama gerek bile kalmadı ama bakayım. 2, 4, 6, 8. 8 parçanın ne yapmış? 6'sını boyamış. 6 bölü 8. Şimdi iki aynı olanları eşleştir diyor ya. Zaten bu ikisi yarımsa demek ki birinci şekilde yani A ile C eşleşecek. Geriye kalan da B ile D eşleşecek demektir. A ile C ve B ile D'nin olduğu şık B seçeneği olduğu için B'yi işaretledim. Bu videodaki bu testteki son soruya geldim. 10. soru aşağıda verilen eş parçalara bölünmüş şekillerden hangisinde taralı alan 24 bölü 72 kesrine denktir? Ben yine olabildiğince sadeleştirip sonra genişleterek soruyu çözmeye çalışacağım. Şuraya yazayım. 24 bölü 72. Bakın ikisini de 2'ye böldüm. Ne çıkacak? 12 bölü 36. İkisi de 6'ya bölünür hemen. İkisini de 6'ya bölüyorum. 2 bölü 6. Tekrar ikisini de 2'ye bölüyorum. 1 bölü 3. Demek ki arkadaşlar aslında 24 bölü 72 kesri 1 bölü 3'müş. Şimdi aşağıdakilerden hangisi 1 bölü 3 ise cevabım o olacak. A şıkkını yapayım. 8 parçaya bölünmüş. 4 tanesi boyanmış. İkisini de 4'e böldüğümde 1 bölü 2 olur.
Oldu mu? Hayır. Bana 1 bölü 3 lazım. Demek ki A seçeneği doğru cevap değil. B'ye bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 parçaya bölünmüş. 3 tanesi boyanmış. İkisini de 3'e böldüğümde 3'ü 3'e böldüğümde 1, 9'u 3'e böldüğümde 3, 1 bölü 3 yapar. Zaten ben 1 bölü 3 olmasını istiyordum. Doğru mu? Evet doğru. Demek ki cevabım B şıkkı olacak. Bu videonun da sonuna geldim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimlerinizi açmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Son olarak ne unuttuk? Beğen demeyi unuttuk. Videoyu beğendiysen beğenmeyi unutma. Kendine çok iyi bak.